Sevdan savrulurken kıyılardan kıyılara, usulca süzülürsün gönül pınarımda. Çiçek açardın sabahların ayazında. Bu sabah, bu sabah yine beklediğim sensin. Ölüm de neymiş, tattım yaşarken ölmeyi. Yüz binlerce kez denedim kalbimden seni sökmeyi. Başaramadım sensiz yaşamayı, nefesi. Kabirde, kabirde yine beklediğim sensin. Yarınlar sen kokmuyor yar, gönül burkuk. Kalbimin dikişleri ise ilmek ilmek sökük. Bu şehir avuçlarımda ağlar, hayaller kırık dökük. Unutma, unutma ki hayaller ile beklediğim sensin. Duydum ki başka baharlara çiçek açmışsın. Dallarını ellere gölgelik diye sunmuşsun. Gözlerin ile bir gamsıza doyasıya bakmışsın. Olsun yar, müsterih ol. Baharlar ile beklediğim yine sensin. Gönül yorgun, hüzünlü, yazar üç beş kelam. Kanadı bak derinden açtığın yaram. Almaz mısın yolda görsem, versem bir selam. Bir muhabbet hatırına beklediğim sensin. Şair gönlüm bıkmadı seni doyasıya yazmaktan. Gözlerini şiirlerime konu yapmaktan. Ellerinin sıcaklığını hissedip kendini avutmaktan. Ümitler, ümitler ile beklediğim yine sensin. Sabahlar erken olmuyor yar, güneş sırtını döndü. Bülbüller güllere hasret ile ahirete göçtü. Yarınlar aramıza taştan bir perde ördü. Taşların ardında yine beklediğim sensin. Feryadım alır cümle vefasız cihanı. Hasretin içimde bir oktur, yıkar sarayları surları. Ellerindedir deli gönlümün anahtarı. Kilitler ardında beklediğim yine sensin.
Nice tabipler geldi, bulamadı kanayan yarayı. Nice sarraf geldi, çözemedi gönlüme yaptıklarını. Yalnız sen açardın kapalı kapıları. Kapının eşiğinde beklediğim yine sensin. Akşam olunca hüzün çöker yüce dağlara. Kalbim takılıp kalır gece yarısı sevda ağına. Günler oldu bir hal vardır biçare ruhumda. Ruhların dünyasında beklediğim yine sensin. Gayrı göremem seni, çıkmazsın karşıma. Gönlüm bir pusuladır, arar durur sevda coğrafyasında. Karanlık alemlerde bir başıma ışıklar arasında. Arayıp durduğum yine sensin. Arayıp durduğum yine sensin. Yine sensin.